Hayırdır birader ya, sinyal yok mu bu arabada? Niye vermiyorsun?
Sen ne biraderlik lan?
Birader diyorum çünkü U çekiyorsun, artık sinyal vermiyorsun ya. Arkadan çarpsam ne olacak?
Çarpsaydın o zaman.
Bunun çarpsaydım mı var ya? Çarptıktan sonra ne olacağını görseymişim var. Bir de sen niye dalga geçer gibi konuşuyorsun benimle?
Dalga geçer giderken
Evet, ben R'leri söyleyemiyorum diye sen de o şekilde konuşuyorsun.
ben normal konuşuyorum.
Normal konuşuyorsun.
Normal konuşuyorum.
Sen de R'leri söyleyemiyorsun.
Evet.
Merhaba desene be.
Merhaba.
<laughs> Bunu anlamanın tek yolu var. Bir tekerleme söyleyeceğiz.
İlk ben söyleyeyim, sonra sen söyle.
Berber tekerlemesini biliyor musun?
Biliyorum.
Onu söylesene be.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
<laughs> Şeyi biliyor musun? Aldanırım şarkısı var ya. Onu söylesene be.
Aldanırım. Sana aldanırım yarım. Devam et.
Yalvarırım <laughs> sana yalvarırım canım. Tamam. Ya şöyle, ben Instagram'a video falan atıyorum da benim bu konuşma tarzı falan çok dikkat çekiyor. Bunu da paylaşırım muhtemelen çünkü benim gibi birisine denk gelmek güneş tutulmasıyla aynı bir şey. <laughs> Paylaşsam sıkıntı olur mu senin için?
Sıkıntı yok. Kavga edecekken geldiğimiz duruma bak ya.
Evet. Ben senin Instagram'ını da alayım. Video attığımda sana gönderirim ben bunu. Çok memnun oldum.
O zaman görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.